Orhan Koçak, Hacı Ali Gözüyaşlı, Özhan İba, Akif Orhan, Bekir Kaygan, Rafet Nergis, İsa Dalbudak. İmza karşılığında Divan Başkanlığı'na Adem Yurt'tan, Başkan Vekilliğine Adnan Çatalov, Katip Üye Murat Pehlivanlı, Katip Üye Gazi Karafilik, Katip Üye Doğan Hoca. Oy birliğine sunulmuştur, kabul edenler. Kabul edilmiş.
Kabul etmeyen var mı arkadaşlar? Oy birliğiyle kabul edilmiştir diyor. Divan yerini alsın.
Orhan mikrofon çalışıyor mu? Ya oradan da ben nereden konuşacağım? Özgür buradan başkan. Tamam, öyle konuşalım. Tamam, divan oluşturuldu. Tamam. Başkanımız divanı teşekkürle oluşturdu.
Tamam. Kıymetli Hazırın, bizleri bu göreve seçtiğinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Genel kurulumuzun e, kendi odamıza, meslektaşlarımıza ve Kırıkkale esnafımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İlk birinci madde, e, üçüncü maddemiz olarak e, saygı duruşu ve İstiklal Marşı için sizlere e, saygı duruşuna davet ediyorum. Ve arka, silah arkadaşlarını ve en son dönemde e, kaybettiğimiz e, ebediyete intikal eden esnaf başkanlarımız Süleyman Köstekli, Yurdalan Eroğlu, e, Cemil Bora, Selahattin Aksoy ve diğer esnaf Ocak o be. Dördüncü madde, Başkanlık Divanı'na tutanaklar imzalama yetkisi verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Beş. Yönetim Kurulu faaliyet raporunun okunması ve müzakeresi. Bu arada
Neyse, mikrofon çalışmıyor, önemli değil. Sayın Divan, Sayın Hükümet Komiseri, Sayın Basın Mensupları, değerli esnaf arkadaşlarım, bizim genel kurulumuza hepiniz hoş geldinizler. Genel kurulumuzun pazarcı esnafına hayırlara vesile dilemesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Belli bir sıkıcı e, arkadaşlar, biliyorsunuz ki Covid on dokuzdan dolayı belli bir sıkıntılı dönem yaşadık. Ha, bu esnada hiçbir zaman sahadan inmedik. Bütün esnafımıza gerekli şekilde yardımcı olduk. Gerek devlet tarafından alınan yardımlardan, gerek oda tarafından sahadan inmedik. Arkadaşlarımız diyor, bazı arkadaşlarımız şunu diyor yani, çalışmadı. Doğru. Çalışmadı. Ha, ben suçumu kabul ediyorum. İnkar etmiyorum. Ama ben şunu diyorum size. Taşı siz elinizin altına koyun, ben gövdemi koyacağım. Benim akrabamdı, hısımımdı, emmimdi, dayımdı. Bunları geçin arkadaşlar. Dava ekmek davası. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Genel kurulumuz hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Odamızın kuruluş amacı üyelerin mesleki ve sosyal, ekonomik ihtiyaçlarını gidermek, ahlak ve ka- kamu yararına uygun ahenkli ve verimli gelişmesini sağlamaktır. Biz yönetim kurulu olarak bu amaç doğrultusunda yararlı olduğumuzun kanaatindeyiz. Yönetim kurulu ile üyeler arasında işbirliği ve faaliyetleri aksatmadan yürütülmesi için işyerleri yönetim kurulunca sık sık ziyaret edilmiş, sorunlar hakkında bilgi alınmış, sorunları gü- gücümüz yettiğince giderilmiştir. Dört yıl içerisinde yönetim kurulumuz, valilik, emniyet, belediye ve üst düzey kuruluşlarla iyi şekilde e, diyalog yürütmüş e, durumdayız. Odamıza ait resmi evraklarımız kanun ve nizamlara uygun olarak tutulmakta, üyelerin işlemleri zamanında yapılmakta ve aksaksız olarak yürütülmektedir. Tamamdır.
Arkadaşlar, yönetim kurulu faaliyet raporunu dinlediniz. Konuyu müşterimiz var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Raporunun okunması ve müzakeresi. Buyurun Adem Bey.
Odamızın muhasebe çalışmaları muhtelif zamanlara takip ve tetkik etmiş bulunuyoruz. Odamızın çalışmaları hakkında yaptığımız kontrollerde odamızda tutulması gereken üye kayıt defteri, gelir gider defteri, gelir gider makbuzu, tediye ve tahsil fişleri gibi matbu defterlerin muntazam olarak tutulduğu, işlendiği ve işleme azam özen gösterildiği.
Oda muhasebe kayıtlarının düzenli, doğru ve yönetmeliğe uygun olarak işlendiği ve dosyalandığı. Kesin hesap raporları ve gelir gider defterleri muntazam ve doğru işlendiği. Gelirlerin gelir makbuzu karşılığı, giderlerin fatura ve belge karşılığı harcandığı ve bu harcamaların belgeleri düzenli şekilde dosyalandığı, muhafaza edildiği, tasarrufa azami gayret gösterildiği, harcamaların yönetim kurulu kararıyla ile yapıldığı görüşülmüştür. Gelen giden evraklar, evrakların önem ve ivedilik sırasına göre takip edildiği ve dosyalandığı, e, zamanında yapıldığı görülmüş ve tespit edilmiştir. Odamızın bir yıllık çalışma olumlu ve aksaksız olarak kanun yönetmeliklere uygun yapıldığı görülmüş. Odamızın bir yıllık çalışma sonucunda sıfır bir sıfır bir iki bin on sekiz tarihi itibariyle gelir üç yüz kırk yedi bin üç yüz dokuz lira elli T L, gider de üç yüz on beş dört yüz elli yedi lira otuz dört T L'dir. Bu iki bin on sekiz başkanım.
Bir yıllarına ait gelir ve gider hesaplarının okunması ve müzakeresi. Buyurun.
iki bin on sekiz yılı sıfır bir sıfır bir iki bin on sekiz otuz bir on iki iki bin on sekiz tarihli gelir gider bilançosu. Kayda geliri iki üç yüz seksen beş lira elli T L. Aidat geliri kırk bin beş yüz otuz altı lira elli kuruş. Hizmet karşılığı iki yüz seksen yedi bin dört yüz elli beş T L. Diğer gelirler dokuz yüz otuz yedi lira elli kuruş. Bağış ve yardımlar on beş, on beş bin dokuz yüz doksan beş. Başkan giderler, başkan ücreti yirmi dört bin üç yüz elli dört. Personel ücreti otuz altı bin yirmi dokuz lira sıfır dört kuruş. Başkan vekil ücreti on iki bin yüz yetmiş yedi T L. Denetim kurulu ücreti on sekiz bin iki yüz elli iki T L. Huzur hakkı otuz iki bin dokuz yüz elli beş. İlan reklam sekiz yüz on altı lira doksan kuruş. Federasyon katılım bin T L. P T D kar-, kargo iki üç yüz dört on sekiz. Elektrik doğalgaz bir sekiz yüz on elli altı. İkram giderleri on altı bin beş yüz kırk dört otuz iki. Müteverrit giderler üç bin beş yüz doksan bir lira elli dokuz kuruş. Hesap kesim ücreti iki yüz otuz yedi doksan üç kuruş. Vergiler iki altı yüz seksen dört kırk dokuz kuruş. Bekçi maaşı altmış yedi bin beş yüz elli sekiz lira seksen altı kuruş. S S K ödemesi kırk bin dokuz yüz elli dört lira sıfır kuruş. Diğer aylık ücretler yirmi sekiz bin sıfır yirmi üç T L. Vergi kesintisi yüz on dört bin doksan üç T L. Basılı evrak dört yüz yetmiş dokuz bin. Temsil giderleri üç bin yüz altmış dört lira. Genel kurul toplantı giderleri on bin yüz seksen iki lira elli yedi kuruş. Hizmet otolara dokuz bin sekiz yüz on yedi lira kırk dört kuruş.
iki bin on sekiz zaten gelir gider toplamını okudum başkanım.
Okudum. Tamam onları. Bunları dinlediniz. Bu hesapları e, oylarınıza sunuyorum.
Çalışma raporu.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Hayır, tahmini bütçenin görüşülmesi, kabulü veya reddi. Buyurun Adil Bey, bir okuyun.
iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş tarihli çalışma raporu. Ee, Bağkur ve S S K müdürlükleri ile odamız arasında bir köprü kurup üyelerimizin işlerinin hızlanmasını sağlamak. Zabıta mensupları ile diyaloglarımızın iyi olması neti-, neticesinde iş yerlerimizde sorun yaşanmamasını sağlamaya çalışmak. Kırıkkale Belediyesi tarafından üyelerimizden alınan yer işgal ücretlerin, ücretlerinin en uygun şekilde indirilmesini sağlamak. Oda yönetimi olarak pazar, pazar yerleri denetlenerek sebze ve meyve gibi ürünlerin halkımıza daha sağlıklı koşullarda satışının ve hizmetinin yapılması hususunda düzenlemeler yapıp tüketici haklarının korunmasının da bizler için önemli olduğunu bilinci içerisinde olmamız. Esnaflık kurallarına ve meslek ahlakına uymayan üyeleri uyararak pazardaki ahenk bozulmasına itina göstermek. Yönetim kurulu olarak bizlerin geçici, odamızın ise kalıcı olduğunun bilincinde hareket ederek üyelerimizin menfaatine olacak çalışmaların şimdiden hayırlı olmasını temenni eder. Yeni seçilecek arkadaşlarımıza başarılar dileriz. Devam, devam ediyorum başkanım. iki bin yirmi iki yılına ait tahmini bütçe. Aidat geliri altmış beş bin T L, basılı evrak bin T L, bağış yardım altı T L, kaydiye geliri beş bin T L, hizmet karşılığı iki yüz doksan bin T L, diğer gelirler dört bin T L. Başkan ücreti diğer giderler olarak başkan ücreti kırk sekiz bin T L, başkan vekili yirmi bin T L, denetim kurulu ücreti on beş bin T L, yönetim kurulu ücreti otuz bin T L, personel ücreti yüz iki bin T L, mütevellit giderler iki bin T L, kiralar beş yüz T L, vergi on dört bin T L, S S K ödemesi yüz bin T L, basılı evrak bin yedi yüz elli, P T T bin yedi yüz, elektrik, su, doğalgaz iki bin beş yüz, tablot on bin T L, ilan reklam bin üç yüz, üst kademe katılım payları bin beş yüz, zaruri masraf yolluk iki bin beş yüz, e, muhasebe giderleri iki bin T L. Evet.
Arkadaşlar, yönetim kuruluna yetki kılınması. Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Gündemimizin on dördüncü maddesi.
Değerli divan, değerli emniyet mensupları, değerli güzide insanlar, hepinize geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hakkımıza ne verirse hayırlısını versin. Allah'a emanet olun.
Sayın Divan, Sayın Hükümet Komiserim, Sayın Basın Mensupları, Kırıkkale Sebzeciler, Meyveciler, değerli arkadaşlarım, genel kurulumuza hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla selamlarım. Genel kurulumuzun hepimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Kıymetli vaktinizi ayırıp buraya kadar geldiğiniz için şahsım ve yönetim adına da tekrar teşekkür ederim. Arkadaşlar, kurban olduğum Allah her şeyin hayırlısını versin. Nasipse nasip etsin, nasip değilse nasip etmesin. Bizim bir felsefemiz var. Hak olan hakkını alır bende, hak olmayan bir Allah'ın onunla bir şey vermem. Ben dağlarda, tepelerde yer dağıtmadım. Ben çay ocaklarında, kahvelerde yer parsellemedim. Açık ve net noter huzurunda, bütün pazarcının huzurunda yer taksimi yaptım. İtiraz olan oldu mu? Olmadı. Kimsenin kimseye hakkı geçti mi? Geçmedi. Ama bizim karşımızda bir kitle var. Allah göstermesin. Allah göstermesin. Odayı, odayı biz kayyumdan aldık. Türkiye'ye rezil olduk. Türkiye'ye rezil olduk. Borç da aldık. Şu an oldu, daha borç ödüyoruz. Biz satmaya değil almaya geldik. Ticaret borsasının yerini iki yüz yetmiş dört metrekare yeri aldık, pazarlığımız bitti. Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu olsun. Ve bastıra bastıra şunu söylüyorum. Ben satmaya değil almaya geldim. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Çalışmıyor. Doğru. Ben kabul ediyorum arkadaşlar. İlk sözümde de dedim. Taşın altına elinizi koyun, ben gövdemi korum. Ha bu saatten sonra anamdı, babamdı, dayımdı, emmimdi, mal benimdi, bu iş bitti. Herkes kararını ona göre versin. Takdir sizin arkadaşlar. Tekrar genel kurulumuz hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
İdris Akar. İdris Akar elli bir. Orhan İba yetmiş sekiz. elli bire yetmiş sekiz.
İki de geçer.
İki de geçer.
İki de geçersiz.
Adem abi, imzam var senin. İmzam var başkan. Adem Başkan, imzam var.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı. Hepinizden Allah razı olsun. Bazı şer odaklarına karşılık ama onlarla görüşeceğiz. Şer odaklarına karşı. Geliyor, geliyor. Onlarla görüşeceğiz. Adam başkan. Başkan.
Çek başkanım, çek. Demir başkanım.
Bizim başkan.
Kamera geç şöyle şuradan bir yerine bir yerine.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Sana da hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Allah, Allah senin gibi herkesten razı olsun abi.
Birlik beraberlik içerisinde.
Tabii illaki illaki.
Neler söyleyeceksin başkanım?
Kırıkkale pazarcısına yakışır bir şekilde seçim yapıyoruz. Aksi bir şey yok. Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun. Kırıkkale'mize hayırlı uğurlu olsun. Pazarcımıza hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun başkanım. Başkanım siz neler söylemek istersiniz?
Kırıkkale pazarcılarımıza hayırlı olsun. Hizmet için varız. En güzel şeyleri onlar için yap yapmaya da hazırız.
Sağ olun. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun.